Yılmaz Özdil'i biliyorsunuz. Sözcü Gazetesi'nin önemli yazarı, belki de baş yazarı, Halk T V'nin önemli kahramanı, komedyen Müjdat Gezen ve Uğur Dündar'la birlikte yaptığı programlardan tanıyoruz kendisini. Ee, küçük bir kulübesi yüzünden adamcağızın başı dertte biliyorsunuz bugünlerde. Bana tuhaf gelen şu oldu. Ee, Yılmaz Özdil devamlı e, kaçak saray, kaçak saray diyordu. Şey için, <laughs> külliye için veyahut da işte saray için. Adamcağızın kulübesi kaçak çıkmış. Şimdi o yıkıldı. O adamcağızın başına gelenlere üzülüyorum. Aslında burası e, baştan iki tane ofismiş. İşte ondan sonra bir araya gelmiş, birleşmiş. Bir evcağız olmuş, ortaya çıkmış. E, bu evcağızda da işte Yılmaz abimiz başını sokmuş. E, orada bir şeyler yazıp çiziyor falan filan. Tabii zaman içerisinde bu birleşen iki kulübe bir ev olmuş ama yetmemiş Yılmaz abiye. İşte sağına soluna kıçına başına eklentiler yapmış. Biraz daha genişleteyim istemiş adamcağız. Tabii bu, bu noktada enteresan <laughs> bir şey daha var. Ee, bu kaçak yaptığı yapılaşmadan dolayı imar affına başvurmuş abimiz. E o başvursun tabii. Türkiye'de herkes başvuruyor. Sonra başvursun yani. Niye? Bunda ne var ki? Şu var. Ee, Yılmaz abimiz <laughs> diyor ki köşe yazısında, ya kardeşim imar affı olur mu ya falan böyle atar gider yapıyor. Ama o atar gideri yaptığı tarihlerde vereceğim şimdi size onu göreceksiniz. Kendisi imar affından faydalanıyor. Yani abesle iştigal alan tarafı bu taraf Yılmaz abi. Küçük bir hata yapmış orada. Neyse devam edelim. Ondan sonra Yılmaz abimiz tabii yetmiyor abi. Yani şimdi sıkışıyor yenge hanımla birlikte orada. Ev küçük, eklentiler de dolmuyor. Biraz daha G D O'lu hormonluyor şeyi, olayı. Biraz daha büyütüyor falan filan. Heh, şimdi problem burada başlıyor. Bodrum'da yerel gazeteci Mustafa, onun da linkini vereceğim çünkü en güzel o anlatıyor olayı. Ee, Mustafa abi diye bir abimiz bunu kaleme alıyor, yazıyor. Ya işte böyle orası kaçak, burası kaçak falan filan diye. Ne zaman? Kasım iki bin on dokuzda. Nedense altı yedi ay sonra patlıyor Yılmaz abinin olayı. Ee, şimdi burada yine bir komik tarafa gideceğiz. Şu, e, Yılmaz Özdil çıkıyor, kendini savunuyor. Ve bu savunmayı da işte Halk T V, Sözcü, onu seven arkadaşları pek doğal olarak Yılmaz Özdil'den dokat gibi cevap <laughs> diyor şimdi. Burada gene bir komedi yaşanıyor. E şimdi cevabın içerisinde vıdı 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 bir sürü şey falan filan. Hani o e, seksenler dizisinde var ya bir başkomiser rivriv. Bir sürü rivriv yapıyorlar. <laughs> Altında bir açıklama var. Bodrum Belediyesi. Bodrum Belediyesi dedi ki, ne demiş Bodrum Belediyesi? O da riv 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 yapmış bir sürü. Ama altta önemli bir şey söylemiş Bodrum Belediyesi. Bakın şimdi orayı <laughs> iyi dinlemek lazım. Yani tokat gibi açıklama diyorsun ama açıklamanın o rivrivlerin altındaki önemli yere atlıyorsun. Atlamayalım. Ben veriyorum şimdi size. Yapıda onaylı yapı ruhsatı eki mimari proje dışında. Aa, bak, projenin dışında.
Müştemilat on sekiz metrekarecik. Jeneratör odası. E lazım şimdi orada elektrik gider bilmem ne olur. on üç nokta elli metrekare. Bahçe deposu. Nereye koyacak adam borusunu, bahçeyi sulayacak ıvır zıvırını? dokuz buçuk metrede onu yapmış Yılmaz abim. E, zemin terasının altında ilave oda yapmış. E, alacak bilgisayarını adam orada bir şey alacak. seksen bir metrekarecik bulunmaktadır. Aa, bak projenin üstünde bunlar. Yani yüz yirmi iki metrekarecik daha kaçak yapı yapılmış. Belediye diyor bunu. Yani belediye diyor ki yani. Ya Yılmaz abi diyor. Sen imar barışına başvurduktan sonra bir acık kaçaklara devam etmişsin diyor. Bunu söylemek zorundayım diyor. E yani şimdi özetle toparlayacak olursak. E, ya Yılmaz abi. Bir bina almışsın. Oturtturmuşsun. Güzel. Yengem gitmiş. Barışa başvurmuş. Her şey yolunda gidiyor. Sen gidiyorsun kurcalıyorsun gene barış mı yapılır bilmem ne yapılır. Ya zırvalıyorsun. Olabilir. Tamam hadi sesini çıkar. Abi ya yetin artık işte ya. Yetin yani. yetmiş yetmiş ikisi toplanmış yüz kırk yetmiş, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz, üç yüz. Ya gitme Yılmaz abi. Gitme. Nereye gidiyorsun? Şimdi gidince Yılmaz abi bu yerel gazeteci yazı verince e ondan sonra oradan da herhalde Sabah gazetesi almış. Sabah gazetesi de yazı verince ortalık velveleye veriliyor. Yani Yılmaz abinin o küçücük kulübesi birdenbire Türkiye'nin problemi haline geliyor. Aslında problemi Bodrum Belediyesi çözecek. Çözmüş de zaten bugüne kadar. Sıkıntı yok. Ama işte bu Sabah yazı verince yandaş Sabah, efendime söyleyeyim hükümet de kaçak saray kaçak saray dediği Tayyip Erdoğan'ın <laughs> olunca Çevre Bakanlığı işin içerisine giriyor. E, Çevre Bakanlığı girdiği zaman kapatabilecek bir şeyin yok. Adamcağız alıyor, uydudan bakıyor, tepeden bakıyor, yandan bakıyor. Kaçak oğlum mu diyor. Durum bu abi. Şimdi ama ben e, Yılmaz abim boş adam değil. E, ümit ediyorum, tahmin ediyorum ve diliyorum. E, yeni bir Atatürk kitabıyla işte artık onu da bin dokuz yüz otuz sekiz tane yapar. E, ölüm e, günlerine biraz yoğunlaşır. Onu da iki bin beş yüz artık şimdi villa gitti adamcağızın, ne olacak? E, beş bin beş yüz lira civarında bir rakama sabitler. Bir kampanya yapar. Söz ben de alacağım bir tane. Neden? E adamın abi kulübesini yıktınız şimdi. Yani biz katkı sunacağız. Kim sunacak Yılmaz abiye? Yılmaz abi yalnız değildir. Yılmaz abiye destek vereceğiz. Hepimiz. Fakat bak şu küçük aklımın <laughs> almadığı bir şey var benim şimdi. Bu Yılmaz abi on sekiz yıldan beri AK Parti iktidarda. on sekiz yılda on sekiz kere değil bak bir kere bile yalakalık yapmamış delikanlı adam. Yani hiçbir şeyi beğenmiyor adam. Külliyen muhalefet Yılmaz abim. E abi diyorsunuz ki yani diyorlar ki işte yandaşlar çok para kazanıyor. Medyaya yandaşları destekliyor. E Yılmaz abi kim destekledi abi? Adam on sekiz yıldan beri dekme tokat gidiyor kaçak saraya. E on sekiz yılda bu adamı kim besledi abi? Ha özür dilerim, anladım, tamam anladım.